Merhaba arkadaşlar. Bugün on dördüncü gündeyiz. Birkaç tane yumurtamızın kontrolünü yapacağız. Fişimizi çektik. Bismillah diyelim. onuncu günde bir, birkaç tane kontrol yapmıştım. Şimdi de kontrolümüze devam edelim. Hatta şu yumurtayı kontrol etmiştik yanılmıyorsam. Bakalım tekrar Bismillah diyelim. Evet, bu yumurtamız arkadaşlar boş. Böyle yakından göstereyim size. Bu yumurtamız boş. Evet, ikinci yumurtamıza bakalım. Hmm. Evet, bu yumurtamız dolu arkadaşlar. Çünkü ışık geçmiyor içinden. Evet, görüyorsunuz zaten. Bu yumurtamız dolu. Buna bakalım. Evet, bu, bu yumurtamız boş. Bundan ışık geçiyor. İspençlerden. Evet, ispençten bir tane dolu daha çıktı. Güzel. Böyle yakından göstereyim. Bu dolu. İspençten iki tane dolu yumurtamız var. Şu beşinciye de bakayım. Bismillah. Aha, bu da doluymuş. İspençten üç tane dolu yumurtamız oldu. Hatta şuna da bakalım. Aa, bu da doluymuş. Çok güzel. Şuna da bakalım. Vallahi bu da doluymuş. İspençten üç tane mi doluydu Ali? Güzel. Çevirmeyi de unutmayalım. Evet, bu yumurtamız boş arkadaşlar. Işığı geçiriyor. Evet, bir yandan da çevirelim. Şu yumurtamıza bakalım. Evet, bu yumurtamız da dolu. Bu yumurtamıza bakalım. Bu da dolu arkadaşlar. İki tane fireyi ispençten vermişiz. Buna bakalım. Evet, bu yumurtamız boş gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, bu yumurtamız boş. Bu yumurtamız boş, kutunun kenarındaki. <clears throat> Buna bakalım. Bu yumurtamız dolu.
Buna bakalım. Bu yumurtamız da dolu. Işık geçmiyor. Işık geçmeyince dolu. Evet, bu yumurtamız da dolu arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Evet, bu yumurtamız da dolu. Şu yumurtamıza bakalım. Evet, bu yumurtamız da dolu. <clears throat> Güzel. Bu yumurtamıza bakalım. Evet, bu yumurtamız boş arkadaşlar. Görüyorsunuz, ışığa geçiriyor komple. Yumurtamıza bakalım. Bu da dolu. Kaç tane boş çıktı? Ee, üç tane şey, iki tane ispençten çıktı. Bu da dolu. İki tane de diğerlerinden çıktı. Hadi bakalım. Aa, bu da sanki bir şeylik var böyle kenarında ama tam kestiremiyorum. Büyük bir ihtimal boş arkadaşlar. Şu beyazlardan bir tane dolu çıksaydı iyi olurdu diyeceğim. Evet, galiba bu dolu. İşte evet. Ama boş da olabilir. Evet, beyazlar galiba hiç tutmamış. <clears throat> Üç tane beyaz yumurta, üçü de boş. Ataks yumurtaları, Ataks ve Lohman yumurtalarından iki tane boş çıktı. İspençlerden de iki tane boş çıktı. Ne olur o kadar. Şimdi beyaz yumurtalar da net değil. Dolu mu boş mu? Böyle bir kararsız kaldım ama iki tanesi dolu gibi aslında beyazlardan ama bir umut işte. Bugün on dördüncü gün. Bakacağız. Onlara bakacağız. İspençlerden iki tane fire verdik. Üç tanemiz dolu. Ee, Ataks'ta Lohmanlardan da üç tane boş çıktı. Yani altı tane. Ee, nereden baksan yirmi iki yumurtadan altı yedi tane boş çıktı. Bu da yüzde altmışlık bir çıkım yüzdesi veriyor gibi. Şimdi erken konuşmayalım. Çıkımları bekleyeceğim. Çıkımlarda her şey belli olur zaten bir beş gün sonra.
Her şey belli olacak. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.